Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş sonuçlarını açıklarım. Biliyorsunuz çekilişle ilgili bir video paylaşmıştım. Şimdi dört kişi katılmış. Evet, dört kişi yazdı bana. Şimdi ilk birinciyi açıklıyorum. Yani on takipçi alan kişi. Çok heyecanlandım şu anda. Karpuzunuz. Karpuzunuz adlı kanal on takipçi aldı arkadaşlar. O da bana yedi takipçi gönderecek, tamam mı? Ama ben birazdan on takipçisini göndereceğim. Yanındayız. Bakalım ikinci beş takipçi kim oldu? Yanında izleyen bir alıyor beş takipçi. O da bana üç dört takipçi gönderse yeter. Tamam. Bakalım kim geliyor. Bakalım bakalım. Şuna gitti geldi. Evet. Cemcel var. Bu da bana, ben ona üç takipçi gönderiyorum. O bana iki takipçi gönderiyor. Şimdi kala geldik. iki takipçi. Bu sayılmıyor. Çünkü bu çıktı. Şimdi bakalım. Yani şu kafama göre çıkması lazım. Tam sonunda da çıkması artık olmuş. Sonra söyleyeceğim. Şimdi kafama göre çıkarsa çıkmadı arkadaşlar. Kafama göreydi ben iki takipçi vereceğim. O bana bir takipçi verecek. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.